Açılışımızı yapıyoruz. Evet. Artık yapmanız gereken işlem ya buradan düzlem seçmek ya da direkt ekran üzerindeki düzlemlerden bir tanesini klikleyip Sketch modülüne geçmek. Sketch modülünde Profile araç çubuğumuz açık olmalı, Sketch Tools açık olmalı, Operation arkadaşlar kavis yapma, pah kırma, budama, aynalama, taşıma, çoğaltma gibi işlemleri bulunduğu kısım Operation araç çubuğu da olmalı. Constraint araç çubuğu, bir de profil araç çubuğu. Şu an bizim ihtiyacımız olan araç çubukları bunlar. Evet, bunları nasıl açıyorsunuz? Herhangi bir yere gelip klikleyerek standart araç çubuğu, Workbench, Workbench de kesinlikle açık olmalı. Workbench arkadaşlar şu araç çubuğumuz. Workbench çizim ortamından katı model ortamına geç ya da işte katı modelden çizim ortamına geç işlemlerinde kullanılan araç çubuğu. Bir açık olmalı. Constraint dedik arkadaşlar, açık olmalı şu. Measure istiyorsanız açın, istemiyorsanız kapatabilirsiniz. Operation açık olmalı, Profile açık olmalı, Select açık olabilir, açık olmayabilir şuradaki araç çubuğumuz. Yani çoklu seçim yapabiliyorsunuz. Yani seçim modunu değiştirebiliyorsunuz. Belki kullanırsınız. Zaten böyle büyük bir araç çubuğu da değil. Sketch Tools kesinlikle açık olmalı. Şunlar. Geçen hafta bunları anlatmıştık hatırlarsanız. Selection Filter açık olsa da olur, olmasa da olur. Visualization açık olsun arkadaşlar. Bu kadar. Geri kalanları bunlar. Evet. Bunları yeri geldiğince kullanacağız. İsterseniz şuraya sağ tarafa bunları bırakabilirsiniz. Mouse'umuzun orta tekerine basılı tuttuğumuzda ne yapıyorduk? Pan işlemini yerine getiriyordu. Zoom yapmak için nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Mouse'un orta butonuna basıyoruz. Sağ butonuna bir defa klikleyip bırakıyoruz. Anlaşıldı mı? Tekerleği oynatırsanız ürün ağacınızı aşağı yukarı kaydırmada kullanır. Tekerleği.
Evet, şimdi çizimimize başlayalım. Bir kere Sketchbook'ta arkadaşlar şu gri ızgarayı açın. Yani ızgara hani zoom işlemleri için yaklaşık olarak hangi büyüklükte bir çizgi çizdiğinizi görmek için sizin için açılması gerekiyor. Şunu açmıyoruz. Izgaradan yakalar çünkü ızgaranın dönüm noktalarından yakalar ve sürekli aynı boyutta yani beşer beşer artan çizgiler çizer. Bunları anlatmıştık geçen hafta. Bunları da hep açıyoruz. Geometrik sınırlandırmaları otomatik olarak ata. Varsa çizme işleminin başlangıcında herhangi bir ölçülendirme işlemi de beraberinde yapılan bir uygulamaysa onu da otomatik olarak koysun. Evet, şimdi yapmanız gereken işlem şeklin benzerini oluşturmak. Şekle bakarsanız şeklin üzerinde bakın şuralarda yarım yaylarımız var, yarım dairelerimiz var. Bunları görmezlikten geleceğiz. Çember sanki yokmuş gibi şu kısmı önce çizeceğiz, sonra çemberi üzerine bırakırsınız. Evet, profil komutunu alıyorum. Nesnemin, isterseniz bir dik bakalım, tam dik değil herhalde benimkisi. Benzerini çiziyorum.
Evet.
Evet, bakın şu aktif olduğu için geometrik sınırlandırmaları, yataylık, dikeylik varsa bunlar otomatik olarak atadı. Ama şuradakini bakın yatay, pardon dikey olması lazım. Ne yaptık? Böyle çizmiş olalım. Sonradan nasıl yatay ya da dikey yapıyoruz onu görelim. Şeklin üzerine, çizginin üzerine geliyoruz. İki farklı yapım, yani geometrik sınırlandırma atayabiliyorsunuz. Sağ butona basıp en altta bakın bu line 5'miş. Line 5'in üzerine geldiğiniz zaman açılan menüde burada bazı geometrik sınırlandırmalar mevcut. Yatay olsun, dikey olsun diyebiliyorsunuz buradan direkt olarak. Ya da var olan bir ilişkiyi silebiliyorsunuz. Bakın yataylık, dikeylik ilişkisi var ama bunu ben silebilirim. Nesnemi sündürebilirim bakın. Şöyle çizgiden tutar taşırsanız beraber giderler. Ama noktalardan tutarsanız serbest olarak şekillendirebilirsiniz. Evet. Tabii yine bozduk. Şimdi ikinci tekniği anlatalım. Nasıl tekrar ilişki atayabileceğim. Bakın constraint kısmında şurada bir komutumuz var. Constraints defined in dialog box. Yani sınırlandırmaları diyalog kutusunun içerisinden belirlemek için bunu kullanacağız.
Önce nesneyi seçiyorsunuz ya da nesneleri seçiyorsunuz. Sonra bu komuta, zaten komut aktif olmuyor. Komuta kliklediğinizde gelen menüde artık şuradaki sekmeleri klikleyerek bu işlemleri yerine getirebiliyorsunuz. Şeklimiz bozulduysa tekrar sündürerek şekli istediğimiz ideal forma getiriyorsunuz. Anlaşıldı mı? Sınırlandırmaları yan nesnenin üzerine gelip sağ buton line bir object buradan yapabilirsiniz. Nesnelerin üzerindeki koordinatları, bakın şu koordinat değerleri kartezyen koordinat sistemi. Yani şuradaki orijine göre bu nesnenin şu ucunun koordinatları ve bu ucunun koordinatları. Bunları istiyorsanız buradan da değiştirebilirsiniz. Ya da polar koordinatla gireceğim derseniz polar koordinatla da yapabilirsiniz. Evet, bir de <clears throat> nesnenin katı modelin sınır çizgisi olmaması durumunda yaptığımız bir işlem vardı. Şuradaki çizdiğimiz nesne bu nesnenin sınır çizgisi mi?
Değil.
Değil. O zaman onu ne yapıyoruz?
Değiştiriyorduk.
Şuna basarak değiştiriyoruz. Ya da nesnenin üzerine gelip çift tıklıyoruz. Şurada constraint, yani construction element olarak bunu algıla. Ya da normal element olarak algıla diyebiliyorsunuz. Evet. Ne yapalım? Önce isterseniz bunları bırakalım. Bakın kendisi otomatik olarak algılıyor nereden yakalayacağını. Orta noktadan yakalıyor şu an. Tabii şu açık kalmış. Onu devre dışı bırakıyorum. İkinci bir çemberim daha var. Onu da bırakayım. Sonra alt tarafında bunun dikdörtgensel bir nesne var değil mi? Bakın şurada dikdörtgenimiz var. Hemen bunu alıyoruz. Altını açarsanız farklı şekillerde daha dikdörtgen formlarını görebilirsiniz. Ama bana bu lazım. Ve bu tam şurayla çakışmayacak büyük ihtimalle. Yani buranın devamını kendisi otomatik olarak algılamayacak.
İsterseniz önce dikdörtgeni çizmeyelim de şurasını budamadan direkt algılayamayacak. Profille yapabiliriz sonra. Evet, buraya kadar var mı yapamayan? Sonraki işlem nedir? Ne yapmamız lazım? Bunları budamamız lazım. Budama komutu Operation araç çubuğunun altında arkadaşlar. Trim'in farklı formatları var burada. Trim bu aynı anda iki kesişen nesnenin aynı anda iki ucunu buda. Yani iki elemanı aynı anda buda komutu. Bunu pek kullanmayın. Genelde şurada silgiyi alın. Quick trim. Arkadaşlar komutlar biliyorsunuz burada çift kliklendiğini sürekli arz ediyordu. Ben burada birden fazla budama yapacağım için ne yapacağım demek ki çift klikliyorum. Sonra gelip gitmesi gereken yerleri göstererek nesnemi buduyorum. Bazı çizgiler kalabilir. Bunlar genellikle ilişki varsa onlarla ilgilidir. Neyse. Tekrar gelip aynı komuta kliklediğimizde ancak komut devre dışı kalır. Şurada bakın bir eşitlik ilişkisi, equality ilişkisi var. Bu, yani bu çemberin yarı çapı buraya bağlandı şu an. Ben buna herhangi bir ölçü girersem ne olacak? Şu boyut değişecek otomatik olarak. O yüzden onu ne yapmalıyım? Şunu silmeliyim.
Kaldırmam.
Yani bazen ilişkiler başınıza iş açar. Fazla ilişkide tanımlamayın arkadaşlar.
Bunu da aynı şekilde mi siliyoruz?
Şurada efendim seçiyoruz, siliyoruz. Delete butonunu seçip delete butonuna basıyoruz. Burada bakın bağlantı eş merkezlikler var. Bunlar kalsın tabii ki. Anladık mı? Bazen ilişkiler başınıza iş açar. O yüzden fazla ilişkileri üzerine klikleyip ondan sonra delete butonuna basarak silin.
Oraya sildiğinde silgi lazım. Çünkü böyle üstünü çizdikten sonra
Bu ilişkilerin bakın görünür olması ya da devreden çıkması.
bak
Visualization araç çubuğunda şurada en sonda bakın. Geometrik constraint'leri göster ya da gösterme. Var mı anlamayan?
yanında var, çizgi çizgi gösteriyor.
Visualization araç çubuğundaki şu sekmeyi kapatırsanız ekranınızda yer alan sınırlandırmalar, geometrik kısıtlamalar gözükmez. Ama bunlar genelde gözüksün arkadaşlar.
Dairede
Var mı buraya kadar yapamayan? Sonra profil komutunu alıyorum. Şunun ucundan başlasın, aşağıya doğru gelsin. Şöyle bir <coughs> çizim yapıyorum.
Onu bir daha yapabilir misiniz hocam?
Profil aldım. Şuradan başlıyorum. Böyle bir çizim yapıyorum. Evet, tek yapmamız gereken şuradaki çizimi yapmak. Bu hazır formatta var olan bir çizim. Hangisinin altında? Veya şunun altında. Evet, şurada. Elongated top. Elongated ne demek? Elongate ne? Nasıl okunuyor? Yani boylamasına kanal. Tamam mı? Şurada eksenini ve sonra da dış kısmını geliyor. Güzel çizeyim. Dikdörtgenin altında bakın şurada elongated top. Hatırlarsanız bu kalite de var. Önce eksenimi sonra da mouse hareketiyle bakın şu açık olduğu için, bakın şuradaki komut açık olduğu için otomatik olarak ne yapıyor? Boyutsal ölçüyü de otomatik olarak kendisi bakın buraya bırakıyor. Ama bu kapalı olsaydı, bakın kapattım. Başka yere çiziyorum. Sadece bakın buraya ne atadı? İlişkiyi atadı. Neden? Çünkü bu açık olduğundan dolayı. Paralellik. Şu basılı olsun genelde arkadaşlar, oldu mu? Yani bize sağlayacak olduğu kolaylıkları var o yüzden. Anladık mı bunun da fonksiyonunu? Bazı komutlarda ölçüleri otomatik olarak koymasını istiyoruz. Bu bizim işimize geliyor çoğu zaman. Çünkü direkt buna çelik dediğim anda bu değeri girerek nesnenin oluşmasını sağlayabiliyorum mesela. Bakın yarıçapı 5'miş. Buraya ben 5 değerini girdiğim anda direkt olarak otomatik olarak herhangi bir ölçü atamadan bunu ölçülendirebileceğim. Evet, trim komutunu anlamayan var mı?
Hocam o paralelliği bir daha söyler misiniz?
Paralellik.
Hani çizdiniz ya.
Şimdi şunu kapatırsanız, bak şurada. Şöyle diyelim ki çizdik, bıraktık. Bu ancak buraya ilişki atayacak. Neden? Çünkü bunu devreye bıraktık yani. Eğer bunu devre dışı bırakırsanız bakın bu da devre dışı, bu da devre dışı. Büyük ihtimalle o ilişkiyi de atamayacak. Anladık mı? Yani şunlar bizim için hayatı önem taşıyor. Yani kolaylık sağlıyorlar. Yani çoğu zaman gerekli mi? Çoğu zaman gerekli. O yüzden açık kalsınlar. Oldu mu?
Evet, bundan sonra yapmanız gereken işlem
Ölçülendirme.
ölçülendirmek. Nasıl yapıyoruz ölçülendirme işlemini? Constraint araç çubuğu üzerinden şu ikinci komut constraint. Şimdi bir tane ölçülendirme yapmayacağım. Birden fazla yapacağım. O yüzden seçim nasıl olmalı? İki klikleme yaparak yapılmalı. Geliyorum. CATIA'nın özelliği arkadaşlar, önce ölçüleri koyar, sonra değerlerini değiştirirsiniz. Solid'de direkt kliklediğimiz gibi ne yapıyordu? Ölçüleri otomatik olarak koyuyordu. Şu zaten otomatik algılanacak. O yüzden buna ölçülendirme koymaya gerek yok. Şu tür nesneleri ölçülendirirken bunların şu eksenini ölçülendirir sadece. Zaten yarıçapları var. Şu lazım bize. Bir de bunun neyi lazım? Bunun buraya olan uzaklığı lazım. Bir de şu noktanın, bakın noktanın bu duvara olan uzaklığı lazım. Geçen ders göstermiştik yatay çizgi ölçülendirirken bunun neyini istiyorduk biz? Sağ buton, vertical ya da horizontal ölçüsünü. Ctrl Z ile geri gidelim. Herhalde fazla bir şey yaptım. Fazla ölçülendirme yapmış da olabilirim. Evet, zaten karşı taraftan gelince bunun yüksekliği otomatik olarak gelecek. Diğer taraftan da bunun boyu otomatik olarak gelecek. O yüzden ölçülendirmeye gerek yok. Ama illaki ölçülendireceğim ve o ölçü orada kalsın istiyorsanız bu da yatay ölçülendirme. Ölçü oklarını koyacağım ama bunları ne yapacağız? Şuna basmam lazım. Şu. Evet, bunları ne yapıyorduk? Referans ölçüsü olarak değiştiriyoruz. Seçebilirsiniz ikisini de. Yani kontrole basıp tek tek değil, ikisini de beraber yapabilirsiniz. Evet, şimdi ölçülendirmeye başlayalım. En küçük ölçülerle başlamanızda fayda var. Mesela burada 8 ölçünüz var. 14 var, 20'ler var. Şurası kaçmış? 8. Çift klikleyip değerini giriyor. Şunlar 20 değil mi?
Şurası 20'ye olmuş. Tabanda 32'ymiş. Şunun boyu 20. Alt uzaklık 25 kalması lazım. Şu çemberlerin çaplarını girince alt taraflar düzelecektir. Yarıçap 30 ve yarıçap 15. Evet, bir tek boy kaldı. Boyu da 80. Şimdi üst tarafı ölçülendireceğiz ya da aşağıya ölçülendireceğiz. Üst tarafı kaç kalayım? Alt taraf 25'miş. O zaman şuna ne yapıyoruz? Bunu referans ölçü diyorum. Şunu normal ölçü diyerek boyutunu giriyorum. Bir de şurası herhalde 14 olacak. Tamam. Bu kadar. Bakın bir tane kapalı alan var şu an. İki tane yok. Yani şuralar boşluk kabul edilirse bir tane kapalı alan var. Ama böyle bir çizim yapmıyoruz. Yani burada birden fazla kapalı alan varmış gibi algılanır. Bakın şuralar 1, 2, 3 kapalı alan var. Evet. Bu şekilde arkadaşlar çizimin mantığı bu. Trim'i iyi bileceksiniz. İlişki atamayı iyi bileceksiniz. Ölçülendirmeyi iyi bileceksiniz. Gerisi zaten geliyor. Evet. Hadi yapın bakalım. İmza kağıdı dolaştı mı? Bitti mi? Herkes attı mı imza?
Evet, fazla ölçülendirme yaptıysanız tembelleşir. Ne istiyorsun? Şimdi sen yapacaksın değil mi? Çünkü kültür harcını bildiğiniz. Kültür harcını bir daha yapacaksınız. Niye? Çünkü hatalar. Siz yapmak istiyorsunuz ama öyle ölçülemezsiniz. Olmaz. Ne olacaksın bu halde? Akşam da konser varmış, yağmur da var. Bugün mü? Ne zaman konser? Bu akşam mı yarın akşam? Bu akşam. Evet, tembelleştiyse bil ki fazla ölçülendirme yapmışsındır.
Hocam bu sonradan yatay olanı dik ve yatay olarak şey yaptık ya, ölçülendirdik ya. Şunu şu şimdi
Hı. Seç, yap. Ölçülendirmeye girince. Hı. Sağ buton. Horizontal ya da vertical, evet.
alttaki değil değil mi?
Bırak oraya. Çift klik onu.
Hocam bir bakabilir misiniz?
Oradan referans de.
Tamam.
Ne oldu? Olmadı mı? Neden? Çünkü fazla iş yapmışsın. Bunlar birbirine değer.
Yani teğeti yapmak istemedim aslında. Çünkü şu mesafeye girdi. Buraya kadar.
Şimdi